Ama Montpellier'deki Belhanda başka bir şeydi.
Hı.
Şampiyon olurken. Daha sonra gitti işte Ukrayna'ya falan tekrar döndü. O eski çizgisinde değil. Ama belki Türkiye'de tekrar kendini bulabilir. O potansiyeli olan bir oyuncu. Galatasaray'da bence Galatasaray şu sorunun cevabını net bir şekilde verebiliyor mu? Taraftar verebiliyor mu? Yönetici verebiliyor mu? Başkan Dursun Bey verebiliyor mu? Tudor doğru isim mi? Bir kere Galatasaray geçen sene Riekerink, yani Riekerink'le sezona girdiler. Ben Riekerink'le Galatasaray'ı şampiyonluk kupasını kaldırırken gözümde canlandıramamıştım.
Tudor'la da mı canlandıramıyorsun?
Tudor'la da canlandıramıyorum sanki. Yani Galatasaray şampiyonluk turu atıyor, Tudor elinde kupayla koşuyor falan. Yani çok kolay gelmiyor bana. Bir de Galatasaray'ın transferde olabilir yani, bilmiyorum. Beşiktaş'ın seviyesine falan çıkması lazım oyun olarak. Yani Beşiktaş iyi futbol oynuyordu ve arada büyük fark vardı. Galatasaray takımı kırk tane gol yedi bu sene. Geçen sene kırk dokuz tane gol yedi.
Kalede de Muslera var bu arada.
seksen dokuz tane gol yedi bu takım.
Kalede de Muslera var.
Yani tamir etmesi gereken çok eksiği var Galatasaray'ın. Ve hücumu iyiydi. Şimdi hücumda da önemli oyuncular gidiyor. Bruma gitti, Podolski gitti, Sinan gitti. Sneijder gidecek mi, kalacak mı?
Belli değil.
Yani o yüzden biraz Galatasaray'ın rakiplerine göre işi biraz daha zor gözüküyor. Ama önemli oyuncuların adı geçiyor. Gomis iyi bir santifor.
Bu, bak, bu söylediklerine bağlı olarak Emre Ata demiş ki biraz da oyunun içinden konuşalım. Tudor'un üç dört üç taktiği sizce Türkiye'de işleyebilecek bir taktik mi?
Ya her yerde işler. Futbol evrensel bir oyun. Ee, Chelsea üçlüye döndü bir anda. Müthiş işler yaptı.
Şampiyon oldu yani. O,
Şampiyon oldu üç dört üç taktiğiyle. Yani sistemler önemli değil. Önemli olan oyunculara uygun sistemin uygulanması. Sadece sistem değil. Yani dört dört iki oynarsın, dört iki üç bir oynarsın, dört üç üç oynarsın, üç dört üç oynarsın.
tabii.
Bu önemli değil. Şab, şablon veya tahtaya ne yazdığın önemli değil. Önemli olan doğru oyuncularla mı oynuyorsun? Mesela Ivanovic.
Tamam.
Şöyle bir kafayı gözleri yumup da düşündüğün zaman dersin ki ya üçlü savunmada sahada oynayabilecek en iyi oyuncu dünyadaki dersin. Hem stoper özellikli, stoper oynayabiliyor, hem de yıllarca sağ bek oynamış. Evet. Güçlü, hızlı, havadan iyi, yerden iyi.
Doğru.
Ivanovic'i verdiler Rusya'ya, Zenit'e gitti.
Doğru.
Azpilicueta oynadı orada.
Efsane oynadı bir de.
Düşün, müthiş oynadı.
Evet.
Yani o yüzden bazı soruların cevaplarını bulabilmek için denemek de lazım. Üçlü olur, dörtlü olur, önemli değil. Olabilir ama doğru oyuncularla olması lazım. Doğru oyuncularla. Yani önemli olan Galatasaray'ın üçlü de oynayacaksa, dörtlü de oynayacaksa nasıl bir transfer politikası izleyecek? Ona Tudor ve yönetim bence iyi bir uyumla karar vermeleri lazım. İyi bir uyum içerisinde çalışıyor olmaları lazım. Ee, önemli olan doğru oyuncular. Galatasaray'ın hedeflerine Galatasaray'ın vizyonuna, Galatasaray'ın geleneklerine, yarışmacılığına, kulübün kültürüne, hepsine layık oyuncular transfer etmeleri gerekiyor.
Tudor'un geçen seneki performansını işte bir dönemde açıklama yaptı. Yani ben politik davrandım, hocalık yapamadım. Bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsun?
Ama bu bence çok büyük bir kayıp. Çok büyük bir kayıp. Onu söylemiştim ben bir programda. Dedim ki e, Galatasaray bir karar vermek zorunda. Ya Tudor'la Başakşehir maçından sonra. Başakşehir'e dört sıfır yenildiler ya. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
dört sıfır yenildikleri zaman on bir tane pozisyon verdiler o gün. Önemli değil. Kötü oynarsın. dört sıfırda kaybedersin. altı sıfırda kaybedersin. yirmi tane de pozisyon verirsin. Mühim değil. Fakat o gün başka bir şey vardı. O gün Podolski ile Sneijder'i oynatmadı. Tudor.
Doğru.
Kesti. Bu ne demek? Ben bugün Podolski ile Sneijder'den vazgeçtim. Bu benim metodum, bu benim yöntemim, bu benim tercihim. Ee, fakat takım sahada varlık gösteremedi bu oyuncuları kestikten. Sonra ne yaptı? Tekrar geri aldı. Tekrar oynatmaya başladı. Çünkü baktı olmuyor. O zaman Tudor'un şöyle bir şey yapması lazımdı.
Bir es var.
Evet.
E, Güntekin Onay mikrofonunda ufak bir değişim yapalım. Ondan sonra devam edelim. Ben de
Yani Tudor'un e, Galatasaray yönetiminin şöyle bir şey demesi lazımdı. Sneijder, Bruma, Podolski, Selçuk, Muslera kim olursa olsun Galatasaray teknik direktörü Tudor'dur. İstediği oyuncuyu oynatır. Bütün yetki ve sorumluluk ondadır. Biz Tudor'un arkasındayız. Koşullar ne olursa olsun Tudor'a inanıyoruz, Tudor'a güveniyoruz mesajını vermesi lazımdı. Ve Tudor'a ipleri tamamen teslim etmesi lazımdı. Tudor koşan, savaşan, mücadele eden, rakibi parçalayan bir takım yaratacaktı ya. O zaman neye gerekiyorsa, neye inanıyorsa onu yapması izin verilmesi lazımdı.